Zeynep! Zeynep neredesin? Zeynep! Zeynep neredesin? Zeynep! Zeynep! Bülent amca. Zeynep mi o?
Evet.
E- emin misin? Y- yüzüstü yatıyor. Hem Zeynep'in burada ne işi var? Zeynep değildir o.
Eminim Ege. Zeynep.
Hayır Bülent amca, hayır. Zeynep'e hiç benzemiyor. Yok.
Zeynep o Ege. Zeynep.
Hayır Bülent amca, Zeynep ölmedi. O Zeynep değil.
Gel. Gel sen benimle şöyle.
Yok.
Gel. Gel.
Bırak Bülent amca, bırak. Ege! Zeynep. Zeynep. Zeynep sen misin? Zeynep. Aşkım özür dilerim. Yetişemedim, kurtaramadım seni. Affet beni. Zeynep. Seni bu halde bıraktığım için özür dilerim. Zeynep. Zeynep.
Abi?
Zeynep'ten haber var mı?
Yok, hayır yok da sen iyi misin? Zeynep Zeynep diye sayıklıyordun. Kabus mu gördün?
Evet. Ölmüştü.
Abicim, bak geçti. Rüyaydı zaten. Ya neredeyse Zeynep ablayı bulacağız. İnanıyorum ben buna.
Ne olursa olsun Zeynep'i bulacağım. İnan bana bulacağım. Evet, ilgili yasalara baktım. Yani kayıp durumunda başka yapacak bir şey yok. Anladım kardeşim. Sağ ol. Bir şey öğrenirsen mutlaka ara beni. Tamam, görüşürüz.
Ay buranın hali ne oğlum ya? Burada mı yattın sen?
Hayır yani polisler arıyor. Herkes Zeynep'in peşinde. Ya hiç kimse bulamayacak, sen mi bulacaksın? Hani niye kendini bu kadar yıpratıyorsun, değer mi hiç?
Anne, saçma sapan konuşup benim sinirlerimi bozma ne olur.
Asıl saçmalayan sensin. Nişanlın dururken eski sevgilinin peşinden koşuyorsun. Ay vallahi Gönül'le Bülent gibisiniz ha. Feraye dururken.
Ne diyorsun anne?
Abi, Arda abimi aradım da açmadı. Siz konuştunuz mu?
İki gündür ses seda yok. Eve de gelmedi.
Ay yok artık. Kızı Arda mı kaçırdı?
Ben bir onu arayayım.
Aferin sana Melodi. Yani bir Arda yoktu işin içinde, sayende o da oldu.
Ben ne dedim anne ya?
Ay acaba sen hiçbir şey demesen mi? Ay şimdi bunlar Arda ile yine papaz olmasınlar.
Niye olsunlar?
Ay yaşamadığımız şey Melodi. Yani bu Zeynep yılanının yüzünden ya iki kardeş birbirine düşüyor ya da oğlumun başına bir bela geliyor.
Anneciğim, eski sevgilisi sonuçta. Arayıp sormasın mı?
Adı üstünde işte eski sevgilisi. Kızım abinin nişanlı. Siz şu Zeynep'le ilgilenmeyi bırakıp da acaba biraz Melis'le mi ilgilenseniz diyorum. Öf.
Asitli havuza girerim daha iyi.